Stüdyomuzun alt katı gördüğünüz gibi bir sürü konuğumuz var, dolu. Ee, yetmiyor bazen, konuğa yer yetmiyor. Ee, üst katı yaptırdık. Balkonu yaptırdım. Oraya da oraya da konuk alıyorum.
Fark ettim.
Orası da çok güzel seyircilerimiz var, sağ olsunlar gelmişler. Ama orası değil. Yukarıda balkonda e, da başka konuklarımız da var.
Burası.
Halil orada mısın?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Takılıyoruz.
İyi. Çalacak mı bize bir şey?
Aa! Aha.
Çalayım.
Ha?
Çalayım bir şeyler.
Çalacak mı?
Tabii.
İstiyor mu çalmak?
Çalayım. E, bir haftadır buradayım. <laughs>
Bir haftadır buradaymışsın.
Gelme dedim. Yani gelmek istedi. Gelmedim. Yani konuğumuz var dedim. Meğer o geçen hafta gelmiş oturmuş oraya. Bir haftadır oradaymış yukarıda. Onu bizim çocuklar işte suya ekmek ıslatmışlar, vermişler. <laughs> O da, o da onu çalacağım diyor, illa söyleyeceğim diyor. Bir de bir şey söyleyeceğim diyor. Bir dertliymiş de kendisi, bir derdi de varmış. Büyük alkışlar o zaman Halil Sezai'ye.
Ölü aşk diyarlarına beni sen attın da, içim paramparça, viraneyim, yalan oldum. Ah. Sesin yankı olur, boğar her adımda. İçim paramparça, viraneyim, duman Oldum. Ah. Haykırsam ellerimi, açsam yalnız sana, ah, alsam çocuk gibi eskileri anlatsam, derviş gibi, aptal gibi, tapar gibi, paramparça. Ah. Öncelikle Beyaz Show'a korsan konuk olduğum için çok özür diliyorum herkesten ve Beyaz Show ekibinden. <laughs> Biraz gerçekten korsan oldu bu iş. Ee, otuz dört yıldır bu hayatta misafirim. Her zaman iyi, doğruyu kovalamaya çalıştım. Aşkı kovalamaya çalıştım. İlk önce Tanrı'nın aşkını buldum ve mucizelerinin aşkını buldum hayatımda. Çok mutlu oldum. Sonra Tanrı'nın en güzel mucizelerinden birine aşık oldum. Dün gece kapısında saatlerce beklediğim kadını dünyanın en güzel mucizeleri olarak, mucizesi olarak kabul ediyorum ve onu çok seviyorum. Onunla yaşlanmak istiyorum ve birbirimize şifa olmaya devam edelim istiyorum. Evet, onunla yaşlanmak istiyorum, doğru. Ölü aşk diyarlarına beni sen attın da, içim paramparça, viraneyim, yalan oldum. Ah. Sesin yankı olur, boğar her adımda. İçim paramparça, viraneyim, duman oldum. Ah. Hay Derviş gibi, aptal gibi, tapar gibi, paramparça ah, haykırsam çocuk gibi.
Canım belli değil değil mi? Yok akmadı değil mi?
Döktüm daha. Ben kaçtım.
Vay be. Oy oy. Bayağı. Oh.
Gene uğrarım, bir ara gelirim.
Gel gel.
Ne haber?
Zinet bayağı ağladı aşağıda bayağı seni.
Koptum. Halil Sezai'yi çok seviyorum.
Görüşürüz. Buralardayım, ara ara uğruyorum. <laughs>
Aradı. Dün değil önceki gün aradı beni. Dedi ki abi gelmem lazım dedi. Niye dedim? Sana çıkmazsam dedi doktorumu da anlatacağım bunları dedi. Ya da <laughs> başka programlara çıkıp illa anlatacağım dedi. Dedim ki herhangi bir yere gidip isyan etme, bizim balkonda isyan et. Yani hani o isyanı kontrol altına almamız lazım. İyi ki geldin. İnşallah mutlu olursun benim güzel kardeşim.
İnşallah.
Benim güzel kardeşim benim. Oh. Bu güzel adamın konserini de izlemek istiyorsanız söyleyeyim. sekiz Aralık Pazar günü Bostancı Gösteri Merkezi'nde saat on yedide yaş sınırı olmayan bir konser var. Yaş sınırı yok. Niyeyse yani onu da anlamadım ama öyle bir yaş sınırı olan konser mi var? Öyle mi oluyor?
Yo, bilmiyorum.
Belki alkolden falan filan mı herhalde? Bunda demek ki olmadığı için yaş sınırı yok.
Aynen.
Herkes gidebiliyor. Hiç yaş sınırı yok. <laughs> Yani, hiç çok manyak bir konser yani. Yaşına başına bakmadan, utanmadan gidiyorsun yani. <laughs> Öyle bir konsere gidiyorsun yani. Allah Allah. sekiz Aralık Pazar günü Bostancı Gösteri Merkezi. Halil Sezai'ye bir alkış daha tebrik ederiz. Sağ olsun, var olsun.